Hoş geldin. Bu 2 günlük falan bir vlog olacak. Çok uzatmamaya çalışacağım. Aslında çok güzel videolar çekmek istiyorum. Çok güzel vlog fikirleri geliyor aklıma. Fakat ev o kadar kalabalık bir ev ki, o kadar fazla insan var ki sürekli birileri geliyor çıkıyor. Arka planlar çok dağınık. Özellikle çekmek istediğim videolar mutfakta oluyor ve direkt girişte sürekli birileri gelip gidiyor. Pek mümkün olmuyor. Bugün omuz antrenmanım var. Birkaç tane de kalça hareketim var aslında. Antrenmanımdan sonra bir TJ Maxx'e gideceğim. Çocuklardan birine hediye alacağım doğum günü için. Birkaç da işim var. Kısaca birkaç günü böyle beraber geçirelim dedim. Yarın cumartesi izinliyim. Yarın dışarı çıkacağım biraz. Spor kıyafetlerinin dışında göreceksiniz beni. Kahve içmeye gideceğim. Çalışmam gereken bir şeyler var. Onlara çalışacağım. Neyse, onu da yarın konuşuruz artık. Şimdilik öptüm. Çıkacak mı? Bekle, wait, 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 Frosty, wait. Come here, Frosty. Gel buraya, gel, gel. Frosty, come on. Şu an bebek uyuyor. Bebek uyurken ben genellikle çekmem gereken videoları çekiyorum. Kitap okuyorum, yazı yazıyorum. Güzel bir kahve içip kendimi dinliyorum. Böyle günün en sevdiğim anı olabilir şu an. Şimdi burada neyim var? Tavuğum var. Marulum var. 30 gram pirincim var. Şimdi bunu yiyeceğim. Biraz 2 saat kadar sonra da mesaim bitecek zaten. Omuz antrenmanına gideceğim. Bir de 10 gram burada bademim var. Badem ezmem. 100 gram da beri var. Çilek ve blueberry. Siz benim çocuğumu niye oynatmıyorsunuz bakayım? Size bakıyor gariban gibi. Clea.
But Makerson is Hande, look, I can look at all the.
<laughs>
So first of all, I can get my front
Just watch out.
Hande, I can ride on the grass and go down on that there.
Huh. Really?
Yeah, so can I.
Yeah. Look, I can do a bunny hop. Yeah, I can do a bunny hop.
Oo, Claire, good job.
Or I can do one hand.
Ben alasını yaparım onun.
Someone's coming at me. I'll show you one hand in a second.
Hangisi?
Claire taught me to do something like
Gidelim. Ağırlığımızı kaldıralım. Kardiyomuzu yapalım. Ve keyfimize bakalım. Tamam. Önce TJ Maxx'e gidiyoruz. Çünkü antrenmandan sonra gittiğimde çok yorgun oluyorum. Hiçbir şeye bakasım gelmiyor. Melatonin alacağım. Çocuğa hediye alacağım. Unuttum bile bak. Kaş tarağı alacağım. Kaş tarağı var ya. Tamam. Orada görüşürüz.
Hey Joe, where you gonna run to now?
Kurban olurum sana ben. <laughs>
His second go round is that he's identified a lot of what
In the trial, which created a snarl. But not meeting the courthouse the Penn State Representative the United States Constitution this trial. Back to the Situation Report.
게임이 이미 시작됐. That is a dirty ass mirror, bro.
Hoş geldin. Bugün izin günüm. Günlerden cumartesi dışarı çıkacağım. İzin günlerimde nedense hep bir anksiyete yaşıyorum. Sanki sürekli o günü böyle dolu dolu geçirmem gerekiyormuş gibi. Ama hayır, sadece kahveciye gideceğim. Her zaman yaptığım gibi sevdiğim bir kahveciye gideceğim. Birazcık çalışacağım. Yapmam gereken şeyler var. Video falan editleyeceğim bir de. Son zamanlarda sosyal medyayla biraz fazla haşır neşirim. Belki fark etmişsinizdir. Hani TikTok'tan falan da takip ediyorsanız. TikTok hesabım yani çok kısa süre içinde, yaklaşık 2-3 ay içerisinde 68 bin olmuş. Hatta 68.5'te en son.
Yani bu durum beni hem geriyor hem tabii mutlu ediyor. Çünkü TikTok'ta benim hiçbir şekilde öyle takipçim olsun falan kaygım yoktu. Bu sene kendimi zaten birçok konuda çok açtığımı düşünüyorum. Sosyal medya konusunda özellikle, güven konusunda daha böyle rahat kendimi ifade edebiliyorum konuşarak sesli biçimde. Bir de kendime yeni bir hesap açtım. Sadece spor ve beslenme üzerine. Bu benim aslında yıllardır yapmak istediğim bir şeydi. Tabii o zamanlar hem böyle düzgün çeken bir telefonum yoktu, hem şartlar el vermiyordu vesaire. Bu zamana nasipmiş. Çok benim için keyifli ilerliyor hesap. Çünkü orada tek amacım insanlara fayda olsun, motivasyon olsun, bir şeyler öğrensinler. Hem ben kendim de motive oluyorum. Şu an takipçi sayım 530 falan. Ama olsun, önemli değil. Zamanla ilerler diye düşünüyorum. İlerlemezse de yine önemli değil. <clears throat> Öyle işte, şu sıralar böyle beynim dörde bölündü sanki. TikTok için ayrı düşünüyorum, YouTube için ayrı düşünüyorum. Kendi kişisel Instagram hesabım için, o spor Instagram hesabı için. Yani full çalışıyorum yani. Çalışıyorum dediğim bu işten hala hiçbir şekilde para kazanmıyorum. Ama hani evde çalışıyorum, zaten temizliğe gidiyorum. Ondan sonra bebek büyüyor. Bebek büyüdükçe daha çok huzursuzlanıyor. Sürekli mızmızlanıyor. Bir yandan sosyal medyayla uğraşmaya çalışıyorum falan filan. Bu sıralar hayatım böyle ilerliyor. Güncellemek istedim biraz da. Yaz geliyor. Yazın gelmesi beni çok mutlu ediyor. Eskiden ben kışı daha çok severdim. Tamamen artık yazcıyım. Ölümüne yaz mevsimini seviyorum. O güneşin orada olması bile benim bütün günümü, bütün enerjimi değiştiriyor açıkçası söylemek gerekirse. Mart'ın sonuna yaklaştık. Böyle bahar iyice kendini göstermeye başladı. Benim ruh halime de çok etki etmeye başladı. Böyle çok güzel planlarım var kendimle alakalı, gelecekle alakalı. Bu sıralar böyle çok iyi hissediyorum kendimi aslında. Neyse çok uzatmayayım. Kombinimi göstermek için açmıştım aslında. Bugün saçlarımı açmadım, topladım. Yani her zaman da düzgün olmak zorunda değil ama rimel sürdüm. Kombinimi göstereyim şöyle. Çok çılgın bir şey yok yani. Pantolon giydim sadece. Aslında benim için yeterince çılgın. Bu tişörtü de H&M'den almıştım. Güzel bir tişört. Üzerinize tam yapışıyor. Pantolonun içine soktum. Hiç crop falan giymek istemedim. Üzerime de ayakkabı olarak da UGG giydim bu arada altına. Üzerime de bu kazağı alacağım şöyle. Kahveciye gidiyorum alt tarafı zaten. O zaman orada görüşürüz.
That be all for you?
Yeah.
Başımın ağrısı geçtikten sonra bir Goodwill'e uğramak istedim. Son zamanlarda bu tarz gömlekleri çok beğeniyorum. Bunların hepsi erkek reyonundan. Birinci olarak bunu denedim. Bunu beğendim. Çok yakıştırdım rengini kendime. Aldım zaten özel günlerde eteklerde falan. Bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Ama bu denediğimin kumaşı inanılmaz güzeldi. %100 kotondu. Tam böyle yazın giymelik efil efil aldım. Bu eteği denedim. Beğenmedim. Almadım. Bu hırkayı beğendim. Kumaşı çok kaliteliydi. Yazın böyle yine eteklerle falan baharda çok kurtarıcı olacak benim için. Bu üstü de çok beğendim. Çok tatlı. Bunu da aldım. Ve ardından da eve gittim. Toplam aldıklarım 35 dolar falan tuttu. Kahveciden çıktım. Yani dayanılmaz bir tereyağı kokusu vardı. Artık zaten başım ağrıyordu. Çıktım. Güneş de açtı. Sanki bana ayıp olmasın diye. Biraz keyfimi yerine getirmek için açmış gibi oldu. İyiyim şu an biraz daha. Bu vlogu burada kapatacağım. Vlog nedense benim çok içime sindi. Daha böyle istediğim gibi çekebildiğim gibi hissediyorum. Çok böyle uzatmadan. Saat şu an 2:30 falan. Buradan artık eve giderim. Ev çok kalabalıktı. Yani 10 tane falan çocuk var şu an. Arkadaşları geldi doğum gününden dolayı. O yüzden eve gitmek istemedim. Normalde başım çok ağrıyordu ama şu an ilacın etkisi geldi. Biraz daha iyiyim. Başımın ağrısı falan geçti. Yapacak bir şey yok artık. Bugünlük bu kadar olsun. Buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Diğer vlogda görüşürüz. Kendine çok iyi bak.